iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Beşiktaş forması giyen Saiss, Fransız basınından L beşe verdiği röportajla siyah beyazlı kulübe veda ettiği döneme ve yaşadığı sürece yönelik çarpıcı itiraflarda bulundu. Beşiktaş'ta oynadığı dönemde Forest'tan teklif aldığını belirten Saiss, "Beşiktaş'ta oynarken kış döneminde Forest'tan bana bir teklif geldi. Tekrardan lige dönmek için gitmek istediğimi söyledim. Forest'a gitmek için çok zorladım ama Beşiktaş benim gitmemi istemedi. Transfer döneminin sonlarına geliyorduk. Seni yedekleyecek kimse yok, oyuncu bulmakta zorlanıyoruz. İstediğimiz bir oyuncu var ama gelmek istemiyor dediler" ifadelerini kullandı. Ayrılmak için kendi yerine oyuncu önerdiğini vurgulayan Saiss, "Ben de onlara sportif direktör gibi oyuncu öneriyordum. Bize oyuncu bulursan olur dediler. Ben de elime telefonu aldım ve sol ayaklı defans oyuncusu aradım. Özellikle çok forma şansı bulamayanlara yöneliyordum. Bulduğum oyuncuları sportif direktöre yolluyordum. İyi liglerde oynayan vasat oyunculara bakıyordum. Scout görevini üstlenmiştim" şeklinde konuştu. Transfer dönemi bittikten sonra takımda kaldım. iki üç gün sonra antrenmana geliyorum ve yeni bir oyuncu alındığını görüyorum. Ardından isminin Omar Colley olduğunu öğreniyorum. O, getirmek istedikleri ama gelmek istemeyen oyuncuydu. Onu hiç görmemiştim. Neye benzediğini bilmiyordum. Soyunma odasına girdim. Kendi kendime bu kim, yeni transfer mi diye düşündüm. Defans oyuncusu olduğunu söylediğinde adeta onuncu kattan düşmüş gibi oldum.